Evet arkadaşlar. yirmi aboneye özel video geldi. Kelepçe videosu. Kelepçe aldık. Evet. Bakın. Burada anahtar deliği var. Anahtarı hemencik kırılıyor. Bakın. Şunlar bak, uçları uçları kırıldı. Şimdi kendime takacağım ve çok güzel. Hop. Evet. Kilidi kırıldı diye kilitli kalmıyorsunuz, merak etmeyin. Açma aparatı var. Kilitli kaldım. Yardım edin. Şaka. Bakın. Burada açma şeyi var. Bunu aşağı indiriyorsunuz ve açılıyor. Ama şöyle bir mantığı var. Bak. Şurada bir tane çıkıntı görüyorsunuz değil mi? Şu anahtar deliğinin içinde. Bakın. Çıkıntı var. Gördünüz değil mi? Siyah çıkıntı şurada. Şurada. Gördünüz değil mi? Orada çıkıntı var. Ona böyle kürdanla ya da başka bir şeyle bastırdığınızda bu yine açılıyor böyle. Aynısı böyle olduğu gibi. Burada açma aparatı gibi. Şimdi bak, bakın. Bakın şimdi. Bu nasıl oynayacak şu aparat? Gördünüz değil mi? Burada da aynısı. Yakışıklı güvenlik var ya. Nasıl yapıyordu? Şöyle bir şeyler mi yapıyordu? Neyse işte ben kendimi kilitleyeceğim. Çok iyi bu arada. İnanılmaz iyi. Ben bayıldım. Huu. Yanlış taktım. Neyse bir şey olmaz. Bak yamuldu. Yanlış taktım. Belli oluyor bak. Burada anahtar deliği, burada da normal minik bir delik var. Böyle çok güzel. Bir tane daha bir şeyler aldım. Onlar da yirmi beş aboneye özel çekeceğim. Evet, çoğu kişiyi geçtik. Bayağı çoğu kişiyi geçtik. Kuzey Ege, Kuzey Ege Rüzgarı'na ve Mert Fırtınası'na abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın. Kelepçe böyleydi. yirmi aboneye özel video ve bay bay.